Hayır ya hayır. Yapayalnız kaldım bu şehirde. Kimim kimsem yok. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Başımı sokacak bir tane yuvam bile yok. Açlıktan öleceğim birazdan. Ben anladım ki beni bu şehirde seven bir kişi bile yokmuş. Çocuklarım bile beni sevmiyormuş. Onlar artık yeni babalarıyla çok mutlu. Hem de benim eski evimde. Neyse gideyim şunları birazcık camdan izleyeyim bakayım ne yapıyorlarmış. Çok merak ediyorum. Ya bu ne biçim bir hayat ya böyle. Ne yapacağım ben tek başıma? Kimden yardım isteyeceğim? Kime sığınacağım? Şu halime bak. Çöpçü gibi oldum. Bunlar da kesin çok mutlu kesin. Müthiş aile kurdular. Çocuklarımı çok özledim ya. Allah kahretsin ya. Ne kadar mutlular şunlara bak. Beraber oyun oynuyorlar.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Babayı kabullenmişler. Bir de üstüne üstlük oyun oynuyorlar. Tabii Miray'ın da keyfi yerinde. Kimse beni düşünmüyor bile. Kimse bana acımıyor bile. Ulan olan bana oldu. Herkes mutlu. Bir tek ben üzgünüm. Bir tek ben böyle haldeyim.
Demek siz beni gıdıklarsınız ha? Kaçmayın bakalım veletler, kaçmayın. Yakalayacağım sizi, çok fena yapacağım.
Bizi kimse yakalayamaz ki. Bizi kimse yakalayamaz ki. Kaç Hüsamettin, kaç kardeşim.
Koş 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 koş. Çabuk odanıza, doğru odanıza. Hadi bakalım, dersler bitecek çocuklar.
Canım bak ne kadar güzel. Çocuklar sana ne kadar çok alıştı.
Ya Miraycığım, canım ben sevilmeyecek adam mıyım? Tabii ki de sevecekler beni. Mis gibi babalık yapıyorum onlara.
Vallahi fakir babalarını unuttular bile. Zaten unutulmamak için bir sebep de yok. Adamı unutmak çok basit çünkü fakir. İstemiyoruz zaten artık onu. İyi ki geldin ya. Hoş geldin ailemize.
Tamam tamam, onun adını ağzına alma artık. Çocukların yanında da hiç söyleme. Mutluyuz, mis gibi ailemiz var. Zenginim ben, paramız var. Altın dişlerime bak.
İnşallah hayatımız hep böyle ilerler. İnşallah. Ya yok artık ya. Duyuyorum duyuyorum. Bildiğin beni çekiştiriyorlar. Beni kötülüyorlar bildiğin. Ya ben size ne yaptım bu kadar? Ben size ne yaptım da bu kadar beni sevmiyorsunuz? Neyse uzaklaşayım da bunların mutlu aile tablosuna zarar vermeyeyim. Gidiyorum ben ya. Nerede kalacağım oğlum ben? Nerede kalacağım? Neyse iyi bari Allah'tan yağmur durdu. En azından ondan kurtuldum. Ama benim acilen yatacak bir yer bulmam lazım. Neyse camide bana kimse karışmaz. En iyisi gideyim ben camide uyuyayım. Ulan üstümde çok kirli ama yapacak bir şey yok ya. Oy sabah olmuş sabah olmuş da camide yatmaktan her yerim tutulmuş. Ulan hiçbir yerimi hissetmiyorum, uyuşuk her yerim. Neyse her şeye rağmen bugün modumu yüksek tutmam lazım. Çünkü bugün korkunç tuvalet Hasan'ı öldüreceğim. Ama her şeyden önce on numara bir plan yapmam lazım. Kendimi bu durumdan nasıl sıyırabilirim? Onu öldürüp aileme nasıl kavuşabilirim?
Bunu vurmam lazım. Ama hiç önemli değil. Bir yolunu bulacağım. Allah Allah, hayırdır imam amcacım? Buyur, bir sıkıntın mı var? Ne işin var senin karakolda?
Kerem komiser evladım, ben bu fakir için gelmiştim karakola. Fakir yok mu bizim hani? Onun için geldim.
Allah Allah, sen niye fakir için geliyorsun imam amca? Ne oldu? Fakir sana bir şey mi yaptı yoksa?
Yok evladım yok, bana yapmadı. Ama geceleri geliyor, camide yatıyor ve üstü başı leş gibi kokuyor. Ya sabah namazına insanlar camiye gelmiyor. Bunun yüzünden.
Ne? Fakir camide mi yatıyor? Allah Allah, nasıl olur böyle bir şey imam amca?
Vallahi bilmiyorum Keremcim. Ben sana bunu demeye geldim. Bu gece gel fakiri oradan al. Vallahi cemaat gelmiyor ya.
Tamam tamam imam amca, ben halledeceğim, söz veriyorum. Bu gece geleceğim, fakiri alacağım oradan. Sen rahat ol. Sen git güzel güzel namazını kıldır.
Sağ ol evladım, sağ ol. Hadi Allah'a emanet, selametle.
Neyse bari, hazır gece oldu. Gideyim şu fakiri şu camiden alayım. Vallahi bu fakir de iyice kafayı yedi. Nasıl kurtaracağız bu adamı? Nasıl kendine getireceğiz? Hiç bilmiyorum vallahi. En iyisi ben bunu alıp bizim eve götüreyim. Güzelce bir temizlensin. Güzelce bir karnını doyursun. Kalsın bir süre bizde. Sonra ayarlarız artık. Fakir çık dışarı lan fakir. Neredesin fakir, neredesin? Çık dedim oğlum dışarı. Allah Allah, nerede bu, uyuyor mu ya? Fakir neredesin oğlum? Fakir neredesin? Fakir neredesin? He? Aha da burada uyuyor işte. Fakir kalk lan kalk. Ne yapıyorsun burada sen? Fakir sen kafayı mı yedin kardeşim? Senin bu halin ne? Iy, leş gibi de kokmuşsun fakir. İmam efendi haklıymış. Ya Kerem komiser, sen beni nasıl buldun? Çok utanıyorum, hadi çık buradan, hadi çık dedim sana. Ne? Beni nasıl bulduğun anlaşıldı, İmam efendi dedin değil mi? O gelip söyledi değil mi? Şikayet etti beni. Fakir kalk kardeşim, hadi bize gidiyoruz. Güzelce bir duş al, kendine gel. Sonra bir karnını doyur. Sonra ne yapacağımızı konuşuruz. Hadi kalk. Beni kendimle bırak Kerem komiser. Git dedim git. İstemiyorum. Kimseyi hayatımda istemiyorum. Hadi çık git. Fakir, eğer böyle yapmaya devam edersen seni hapse atarım bak. En azından nerede olduğunu bilirim hapse girersen. Kalk dedim, yürü. Bize gidiyoruz. Ne? Hapis mi? Tamam tamam kalkıyorum, hadi gidelim Kerem komiser. Ya fakir dostum, sen delirdin mi? Sen nasıl bu hale geldin? Gül gibi adamdın, şu haline bak. Kendim mi bu hale geldim sanıyorsun Kerem komiser? İnsanlar beni bu hale getirdi. Kafayı yedirttirdiler bana, delirttiler beni. Gel anlat o zaman fakir. Gereğini yapalım. Kim yaptı sana bunu? Seni kim bu hale getirdi söyle. Ya Kerem komiser, bilmiyormuş gibi konuşma sen de. Korkunç tuvalet Hasan ailemi elimden aldı. O beni bu hale getirdi. Ama ben de fakirsem ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ailemi geri alacağım. Onun işini bitireceğim. Göreceksin sen Kerem komiser. Kerem komiser, tekrar çok teşekkür ederim valla. Duş aldım, kendime geldim, yemin ediyorum kokum gitti. Oh süper fakircim süper. Ben de sana harika yemekler hazırladım. Hadi sen yemeklerini ye. Benim çıkıp acilen dinlenmem lazım. Vay, Ya Kerem komiser, sen nasıl bir kral adamsın? Buna böyle kurabiye bile var, kola bile var. Çok teşekkür ederim Kerem komiser. Hadi hadi, sana iyi geceler, çok sağ ol. Yarın görüşürüz Kerem komiser. Şu masaya bak, döktürmüş adam sağ olsun. Vallahi çok kral adam ya. Ulan yemeği de yedik ama gözüme gram uyku girmiyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Çok fazla canım sıkılıyor. Neyse çıkayım bari biraz şehirde birkaç tur atayım. Gideyim de eski evimin oradan bir geçeyim. Bakayım evde neler oluyor. Bağırış var mı, telaşe var mı? Yoksa çok mu mutlular? He? Ne oluyor lan? Kavga ediyorlar galiba. İçeriden bağırış çağırış sesleri geliyor. Oo, sesler de yükseliyor, kavga ediyorlar. Ya Hasan bana bak, sen bana sesini yükseltemezsin. Bana bu kadar çok bağıramazsın, tamam mı? Senin buna hakkın yok. Allah, ortalık çok fena karışıyor galiba.
Niye bağıramıyormuşum ben sana? Sen benim karım değil misin? İstersen bağırırım, istersem severim.
Allah Allah, yok efendim öyle bir dünya. Ya ben sıkılmaya başladım senden. Sürekli aynı kavgalar, sürekli aynı şeyler. Fakir olsaydı asla böyle yapmazdı. Ne? Oha, Miray'a bak. Neler söylüyor neler.
Sana ben ne dedim? Bir daha fakirin adını ağzına alma demedim mi? Gidiyorum ben, gidiyorum. Senin hayatından çıkıp gidiyorum. Yokum artık ben.
Sen benim çocuklarıma vurmaya kalktın. O yüzden de bu evde asla yerin yok. Hadi defol git buradan, defol. Ne? Çocuklarıma vurmak mı? Ulan korkunç tuvalet Hasan. Senin işini bitirdim. Sen hele ki şu evden bir çık. Bitirdim oğlum işini.
Gidiyorum ben be, gidiyorum. Uğraşamam ben sizle, uğraşamam.
Defol git, defol. Terk et bu evi. Gel bakalım buraya Hasan Efendi. Bitirdim senin işini. Silahım nerede lan benim? Korkunç tuvalet Hasan. Buraya bak lan, buraya bak. İşini bitirdim oğlum senin.
Fakir, ne yapıyorsun sen? O elindeki ne senin?
Görmüyor musun lan, görmüyor musun? Elimdeki şey tabanca. Senin işini bitirecek olan şey. Sen benim çocuklarıma nasıl el kaldırırsın lan? Söyle bakayım.
Fakircim, kusura bakma. Bir anlık gazla oldu. Yemin ederim aileni bıraktım gidiyorum artık. Bu şehirden de gidiyorum. Ailen senindir. Karışmıyorum hiçbir şeyinize.
Ailem zaten benim lan. Sen defolup gideceğim buradan. Ama öteki dünyaya. Öldüreceğim ulan seni.
Fakir, yalvarırım yapma. Dur dedim.
Durmuyorum lan, durmuyorum. Al şu mermiyi.
Aa, fakir, ne yaptın sen? Hayır. Aa.
Ulan sen benim aileme dua et. Şu an onların yanında olmam lazım. O yüzden bu kadarlıkla bırakıyorum. Yoksa daha beterini yapardım. Miray, bekle aşkım. Geliyorum Miray.